Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Mehmet.
Bu da
Merhaba.
Merhaba arkadaşlar. Kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Kanalımıza daha doğrusu. Bugün saklambaç oynuyoruz arkadaşlar. Bu kadar. Saklambaç oynuyoruz. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar kanalıma abone olun. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Hadi o zaman bir toparlanın şöyle. Evet gelin gelin gel gel gel.
Evet, ebeyi seç.
Hadi.
Ebeyi. Ebeyi seçin.
Bu, bu video çok izlenecek mi?
Evet.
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 Bir saatte pek ummuyorum. Hadi.
O zaman ebeyi seçiyoruz hadi.
Evet, okey.
Taş kağıt makas yapın bence.
O, o, P, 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 karamela sepeti. Terazi, lastik, jimnastik. Biz size geldik, bitlendik. Hamama gittik, temizlendik.
Diktim.
Dik dik dik. Anne benim kirli çorabımı dik.
Mehmet.
Mehmet Efe.
Ama telefon olmuyor.
Ama aynen.
O zaman Mehmet saymasana ya.
Biz biz Mehmet'le biz Mehmet'le
Şey,
O, o, piti piti, karamela sepeti, terazi
beraber arkadaşlar bu arada biz Mehmet'le beraberiz.
tamam dur Mehmet de birler mi?
lastik.
Sen sayıyorsun.
Tamam Mehmet gel biz sayıyoruz. Nereye sayıyoruz?
Şuraya sayın ya, şu dire.
Kameraman hanım.
Şu direğe sayın.
Hatice hanım. Gelin şöyle.
Biz de
Yakın.
Evet.
çekeceğim.
Aynen Semra'ya telefon.
Aynen telefon.
Kaça kadar sayıyorsun sen?
Semra. Şey.
Arif abi telefonla ver.
yirmi iki on.
Tamam yeter yirmi. Ha ha ha. Tamam şunu verin. Şifreyi biliyorsunuz annem şifresi. Şey e,
Hadi sayıyor.
Evet.
arkadaşlar biz Mehmet'le şimdi ebeyiz.
Hadi.
Evet.
Tamam mı? Şimdi hainlik yapacağız.
Bakmak yok. <laughs> Hayır.
Çok gizli
Hile yapma.
yapacağız aga.
Videoya getir.
Bir dakika dur sen.
Arkadaşlar kendine çevir. Tamam.
Üç, iki,
Şimdi başlatıyoruz.
Bir dakika.
başla.
Hadi. Bir, iki, üç, dört, Mehmet say, Mehmet, Mehmet say.
<laughs>
beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş. Ön arkan son son saklamayabilir sobe. Arkadaşlar şimdi Mehmet taktiği anlatıyorum. Mehmet sen oraya düz koşu yap, tamam mı? Gürse. Sobe. Sol aşağı.
Adalet. Adalet.
İlk, yalnız ilk ebelenen, ebelenen ebe oluyor.
Sen buradan, ben buradan.
Mehmet gel, Mehmet buraya gel, Mehmet gel, gel.
Fazla yola çıkma.
Mehmet benle kal.
Ya abi ya.
Gel buraya abicim. Nereye gidiyorsunuz siz ya?
Semra, Semra.
Semra abla.
Semra. Semra da ebelendi. Koş koş.
Ya ben ne olacağım?
Evet. <laughs> Arkanızdan önce bu kadar yetişebiliyoruz.
Mehmet çak, Mehmet gel buraya Mehmet.
Sude kaldı, ne çakması.
Çök adamı. İkisini bulduk.
Bir tek Sude kaldı. Sude o tarafa gitmez. Sude karanlıktan korkar.
Şimdi Sude'yi bulmaya gidiyorum.
Hadi.
Ya şöyle yürümesi beni durdurdu.
Evet gel.
Gidiyordu ya. Buradan çıkıp eve gidecekti.
Ya gördüm Sude'yi.
Ya bak şuradaydı.
Ha Sude gel buraya abim. Mehmet koş Mehmet.
Şuralara gitmiş.
Sude yetişemezsin.
Ben bunlara gidecek.
Ben nereye saklandım bilemezsiniz ha.
Dur dur dur. Hemen gördüm. Olmadı gel.
Seni çekemedim.
Ben ebeyim.
Durdurayım mı?
Çalar
Mehmet çak Mehmet
Durdurayım mı?
Ha durdu.
adamsın ya. Arkadaşlar Mehmet'le gördüğünüz gibi Tokat Nation.
Arka ben bir iki tane
Ha. Ebe bu senin Sancar. <laughs>
Çek beni abi.
Zaten tamam zaten tam onu kapat.
Çek.
Tamam.
Neyse.
Kapat onu.
Merhaba.
Bas üstüne. <laughs>
O şey direkt videoyu durdurun.
Dur dur gel kulağına.
Durdurdum, ondan sonra kapat.
Ebelendiğinizde durdurun.
Tamam.
Hadi.
Kaça kadar?
Üç. otuz beşe kadar sayıyor.
Mehmet gel Mehmet kameraya çıkacağız Mehmet.
Üç, iki, bir. Başla.
Tamam da.
Bir, iki,
Mehmet gel dur Mehmet. Mehmet gel. Gel Mehmet.
Sessiz say. Bu abla sessiz sayacaksın.
elli üç.
otuz beşe kadar sayacaktın.
Tamam, önüm arkamızda.
<laughs>
Saklamayan evet hadi.
Ay.
Abi. Baştan çıkın. <laughs>
<laughs> Baştan çık.
Çıkın. Eveleyin. Sıkıntı yok.
La ne tarafa gidiyorum mal? O tarafa kim gidecek?
Bu tarafa birisi gitti gibi geldi. Orada biri var.
Acaba?
Orada biri var. Kim o? Sude sensin.
<laughs>
Sobe, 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 sobe.
Hani ben?
Tamam, kapatın onu.
Işığın yanıyordu.
Lan ben abla fener açamıyorum. Simsiyah gözüküyor evet.
Kapattın mı?
Simsiyah gözüküyor.
Bekle.
Evet. Efe ne tarafa gidiyorsun? Bir şey değil mi? Arkamdan biri çıkacakmış gibi hissettim. Fazla gitme. Ben korktum salak. Benim gibi. Orada annem gibi biri.
Abi baştan çıkın ya, ben korkuyorum.
<laughs>
Ya Semra. Birileri şurada ya.
Değilse çanak çömlek patladı diye çıkıyorsunuz.
Semra değil. Ben Semra diye bir şey demedim. Orada birileri var dedim.
Kim var, isim söyle.
Lan gölgenizi birisi sandım.
Gerizekalı.
Ya kim varsa çıksın vallahi ebesi hiç sıkıntı değil ya.
Ay dur, dur lan o.
Ay.
<laughs> Altına işeyecek mal.
Altıma yapacağım şimdi.
Kanka biri yemin ederim şu çöplerin arkasına saklandıysa var ya.
Ay.
<laughs> Gerizekalı.
Ya.
Nasıl olacak değil mi?
Ay.
Karanlıkta yani hiçbir bok göremezsiniz.
Arif abi.
Abla ışığın olmasaydı görebilecek miydin?
Semra. Arif abi. Lan
Güzel.
Gerizekalı yapma. Yüzünüz böyle daha aydınlık gözüküyor. Yalnız hile yapmıyoruz.
Tut telefonu tut.
Telefonu tutuyorum zaten şu an.
Ya ben benim ya.
Ya buradaki bendim ya, böyle bir şey olamaz.
Ebeledi mi? Sena kapattın mı? Heh.
Arkadaşlar.
Evet, son iki kişi.
Ya ama ya.
Yalnız mı?
Bakın bakın.
Gerizekalı yürü.
Ya gittim orada.
Ödü bokuna girdi kızımın.
Ama yok demek ki orada.
Lan Mehmet kaldı, Mehmet.
Ne yeteneğim değil.
Nerede lan çocuğu, nerede bıraktın?
Mehmet!
Gerizekalı çocuğu nerede?
Mehmet neredesin Mehmet?
Mehmet ama.
Orada orada orada.
Gel gel. Geç tamam, ebeledi Arif.
Tamam.
Be, benim tamam.
Tamam hadi ben sayıyorum. Kaça kadar?
otuz beş.
otuz beş. elli beşe kadar saydı.
Ben sana dedim ama otuz beş. Bekle, ben gelmeden başlama.
Hadi.
Koştum. otuz beşe kadar sesli bir şekilde sayıyorsun.
İki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz, otuz iki, otuz üç, otuz, otuz üç.
Haydi başladı. Hızlı sayabilirsin.
Önüm arkam sağım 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 saklan beni be.
otuz beşe kadar saydın değil mi?
Hayır.
Önden git.
Kesin burada var.
<laughs>
Burada gitmiş olamazlar. Ben öyle sanıyorum.
Tamam arkamı sonra buraları kestim. Sen de. <laughs>
Ben görmedim. Ben hiçbir yeri görmedim. Ben sadece seni çekiyorum.
Burada birisi.
Şurayı bile bile böyle yapıyorum Aydın.
Orada birisi var.
Telefonu fazla şey yapmıyorum. Sudanın yüzünü gösterecek şekilde tutuyorum.
Amına koyayım. Gideceğim haklısın.
Önüme gel.
Ama orada birisi. Dur dur dur. Ben
Işığı bu tarafta kesiyorum maalesef kimsenin.
ya attım. Artık çıkma şansları.
Bir yere gitmiyoruz.
Arif abi gördüm.
Suda sen gördün de oradan çıkan...
Oradasın.
Ara görmüş çık.
Nerede gördün abi?
<laughs> Görmüş şuraya gitti.
Şu karton Mehmet.
Yalan abi.
Bak hiçbir şekilde saklandığımız yerlere doğru tutmuyorum. Sadece Sude'yi ve Sude. Şurası karanlık. Bak karanlık oluyor. O yüzden şöyle tutuyorum.
Tamam iyi.
Semra yetişemezsin ona. <laughs> Ya ben de yetişemiyorum.
Mehmet'e belemem gerekiyor mu?
Hayır. Hayır ama o senden. Sen ebelendiysen Mehmet de ebelenmiştir.
Ben Mehmet'i kurtardım orada.
Olabilir ama sen ebelendiysen Mehmet senin takım arkadaşın olduğu için. Mehmet çık, elendin sen.
Yok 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 ya. Ben de güneş saklanıyordum. Ama şimdi beni şöyle dönüşte.
Evet.
Mehmet'i.
Çünkü senden.
Kime be?
Daha bu siri kaldı da ilk Semra sen ebesin Aro.
Sen
Evet.
ebelendin ama.
O kim lan?
Şurada abla.
<laughs> Öcü. Şu an çıkıyor suda bekle. Lan dediğim gibi çöp, çöplerin arkasına gitmedin değil mi lan?
Sana çekilin.
Ay bu siri zannettim ki.
Ben de var. Abla.
Lan çıktım.
Tamam çıkması gerekiyor zaten.
Şuradan çıktım.
Ha. Bu da senin delin.
Nerede ki?
Araya götür araya.
Kameraya git.
Arif abime götür. O bulsun.
Of ya abla.
Suda araba geliyor.
Allah.
<laughs>
Ya ya.
Kim evet?
Şerefsiz abi.
<laughs> Kime ve güzel soru arı size besiniz Arif. Arif abi.
Ya. Ya çok iyi saklamıştım sıra. Hiç ilerlemiyorsun. Hep kaldığın yerdesin.
Yo, sen de öyleydin.
Yalan söyleme.
<laughs> Çöp kutusundaki kediyi sen zannettik. <laughs> Ne düşünüyorsun bu konuda?
O kadar küçük mü?
Hadi, Mehmet gel düşün eve.
Küçüklüğünden değil, gölge.
Hadi.
Hadi.
Hadi söyle abi.
Ay çocuğum.
İyisin
Tamam hadi üç, iki, bir başla.
Ellerini altı, ellerini, ellerini şöyle yap.
Bir,
Başladı.
Ha tamam.
<laughs> Sayını.
iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on iki, on üç,
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş,
on üç
on beş, on altı, on yedi,
on yedi,
dakika oluyor.
on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi altı, yirmi beş, yirmi, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz beş, otuz altı, otuz yedi,
on sekiz, on dokuz, on dokuz, yirmi, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı.
otuz.
otuz sekiz, otuz dokuz. Bakın kaç şey geliyordu.
Tamam, önüm arkam sağım solum sobe saklanmayan ebe.
elli geliyor. Bak kaçta kaldın en son?
otuz dokuz.
kırk, kırk,
otuz dokuz.
Aro tamam bitti.
kırk bir, kırk iki.
Ha.
Tamam hadi.
Hemen evet.
O zaman bulun.
Kulağıma açıyorsun.
Sen çok hilecisin.
Mehmet şimdi sen bak gördün.
Bak. O hangi <laughs> hangi mal o?
Evet ikimiz aynı anda koşacağız, tamam mı? Sonra bir anda geri döneceğiz.
O bizden değil.
Dur onlar geçsin. Şu an şimdi arkadaşlar Mehmet'le beraber oraya doğru yardıracağız.
Bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim. Sen tam bir hilecisin.
Ne diyorsun lan?
<laughs> Hilecisin.
Ne diyorsun? Sen ne konuşuyorsun derim.
Bir daha Arif Sancar'ın videosunda yer almamak istiyorum.
Hadi Mehmet düz koşuyor.
Ama ya ama bak koşmayın. İkim de iki tane telefonla nasıl koşmamı bekliyorsunuz? <laughs> Gidin siz gidin. <laughs> Arkadan gelen mala bak.
Ya böyle bir şey
Kanka arkadan niye geliyorsun?
olmaz.
Bu eli kurtardık arkadaşlar.
Ya. Yine mi ben ebe oldum?
Evet. Evet. Selamünaleyküm.
Başlarım ben böyle. İşte.
Asıl benim işim zor canım. Mal gibi. Aa çıktı ya. Sude'ye yetişemezsiniz. Doğru söze ne denir?
Bir de ben başardık abi.
Ne düşünüyorsun Sude'yi yakalayamadığın için?
Kaç dakika oldu?
Şu an on dört dakika.
Bitirelim mi? on dört dakika olmuş.
Yeter. Okey arkadaşlar.
İdeal. Gelin gelin herkes gelsin Mehmet gel.
Ben ışık tutuyorum orada.
Ya.
Fırlatalım.
Arkadaşlar videomuz burada sona eriyor. Kendinize iyi bakın.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın. Bay bay.
Hoşçakalın.
Görüşürüz.
Bye bye. Bye bye.